Merhaba sevgili arkadaşlar. Haniç Lever Action levyeli otuz altı kalibre tüfeğimize levyesine, kurma koluna deri işleme yaptım. Son halini size gösteriyorum. Gerçekten çok şık bir uygulama oldu. Tüfeğimiz gerçekten kaliteli bir tüfek ve kendisine de çok yakıştı bu işleme. Deri gerçekten bu tür tüfeklere çok yakışıyor. Evet. Vaketa deri kullandık. Derinin normalde hali tüfeğin altında göründüğü gibi koyu renk. Fakat işlemeye alındığı zaman e, kırılmalara uğruyor ve çok güzel, nostaljik, eskitme bir görüntü alıyor. E, ipi de e, parakort makro ince bir ip kullandık. Bu deriyle de örülebilir. E, delikleri e, kemer zımbasının en ince bölümüyle açtık. Güzel bir uygulama oldu. Bu tür tüfeği olan arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bizi takip etmeyi unutmayınız.